Hepinize selamlar arkadaşlar. G-Boys kanalına hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz çocuklar?
Rainbow Friends Chapter bir oynuyoruz.
Evet, Ege var yanımda. Ege de telefondan oynuyor. Şimdi başlayacağız.
Hey sen abone olmayı mı?
Ege bak burada yatıyorsun şu anda. Seni kaçırdı yine. Oğlum her seferinde seni kaçırıyor ya. Daha önce oynadığımızda da böyle oldu, hatırlıyorsun değil mi?
<laughs>
Yakalandın yine, hadi bakalım. Evet, kutularını kaybetmiş, onları bulup yerlerine koymamız lazım diyor.
Başladık.
Şu an başladık, bir tane gördüm orada.
İleride var.
Ege alacak mısın onu? Neredesin Ege? Sen daha arkada kalmışsın ya. Bak şimdi şuradan canavar çıkacak bence. Şuradan çıkıyordu sanki Blue. Buradan çıkmıyor muydu oğlum?
Bilmiyorum ben.
Neyse kaçalım hadi.
Ses geldiğinde kutu olursun.
Daha bir tane bile bulamadık ya.
Baba Blue yanımda öyle hemen kutuya saklandım.
Ege sakın yakalanma bak, sen çok çabuk yakalanıyorsun, tamam mı?
Yanımda yanımda kız vardı, yakanda kız.
Aa burada.
Aa bir tane buldum. Aa ne bir tanesi? Bir sürü var burada arkadaşlar. Bak bak bak. iki,
Üç tane var.
üç,
üç, üç oldu. İnşallah yakalanmayız ama. Aa biri yakalandı bile. Ne çabuk ya, şimdi başladık daha.
dört,
Bir tane daha buldum. dört. Bir tane daha buldum.
beş.
beş.
He, beş beş.
Şu alta da bakalım mı Duhan?
Bak. Yok.
Burada yok gibi. Bir de şu yukarıda merdiven var ya, oraya da çıkacağım. Bir de oraya bakalım. Olur mu?
Olur.
Burada da hiçbir şey yok. Duhan e, paketleri bıraktığımız yer neredeydi? Nasıl bulacağız şimdi?
Ok, mavi ok takip ediyordun.
Buradan mı gideyim?
Aa, şuradan.
Bu taraftan mı?
Evet.
Tamam.
Ben bir tane buldum.
Dön dön.
Ege neredesin? Bak sakın yakalanma. Oy biri daha yakalandı. Bunlar çok çabuk yakalanıyor ya.
Aa bak burası.
Emin misin oğlum?
Aha. İleri.
Bak burası karanlık, hiçbir şey görmüyorum ben. Ha şu tarafa mı döneceğim?
Aha.
Hey Allah'ım ya. Kapı var.
Gir.
Ses geliyor.
Bak orada koyma yer.
Tamam tamam dur, ses gelmişti. Blue geliyor galiba. Neyse kimse yok gibi.
Baba buradayım.
Sen bu musun Ege? Ha gördüm seni, gördüm.
Evet.
Sen hiç kutu buldun mu Ege?
İki tane buldum.
Teslim ettin mi?
Hı hı.
Tamam, son iki tane kalmış, onları da bulalım hadi.
Tamam.
Blue'ya sakın yakalanma.
Tamam. Ben kutuya saklandım.
Biz az önce ne tarafları gezdik? Buraya girdik mi?
Olmaz. Bilmiyorum.
Şöyle kapıyı açalım. Buraya girmedik galiba ya. İlk defa giriyorum şu anda.
Hmm.
Buralarda yok değil mi?
Hı hı.
Burası ne? Aa Blue bir kere buradan çıkmıştı işte. Burası başladığımız yer ya, hatırladım ben şimdi.
Hı hı.
Bak burada da Blue'nun resmi var.
Bak arkada bir şey gördüm.
Burada mı? Nerede?
Şurada Blue'nun arkasında resmin. Bak üstte yanıyor bir şey var.
Çıkış yazıyor da kapalı orası, çıkamıyoruz işte.
Ha.
Sanırım oyunu bitirirsek oradan kaçacağız. Ha burası bizim başladığımız yer zaten ya. Yanlış geldik yine. Şimdi böyle gidelim mi?
Olur. O, oraya eğilerek geçmeye çalış.
Denedim daha önce de orada hiçbir şey yok ki. Bir yere çıkmıyor o yol yani. Aa buldular, tamam, kutuların hepsini teslim
Aha buldular.
Baba ödüm patladı.
ettiler.
İki saniyede buldu ya sana.
Neden?
Blue, Blue beni yakalayacak sandım. Öldürecek sandım.
Yok yok, hadi bakalım, bu turu atlattık.
Aa yeşil geliyor.
Şimdi Allah yeşil geliyor, hadi bakalım.
Yeşil geliyor şimdi. Baba iyi yaptık ya.
İkimize de Elisa geldi para.
Evet.
Elisa, Elisa. Gel koyayım lan.
Bakalım kaç kişi yakalanmış. O üç kişi yakalanmış bu turda. Ege biz hala yaşıyoruz.
Baba.
Hala hayattayız dostum.
Bu hiç benim yatağım artık.
Brick'in oynamıyoruz ki şu anda.
Başladık.
Başladık. Hadi bakalım. Koş koş koş. Yemek paketlerini toplayacağız.
Kaç kaç kaç. Orada orada baba ilk sen baba.
Ya biri benden daha hızlı koştu. Buradan geçemiyoruz mu ya? Geçemiyoruz.
Geçebiliyoruz.
Hayır oğlum, gitmiyor oraya.
Baba şurada. Ha.
Gitmiyor babacım, gitmiyor oraya.
Ha.
Geçiş yok oraya.
Bak seni şimdi şimdi ben ne yapıyorum gör.
Ne tarafa? Dur bir şöyle bakayım da korkuyorum girip çıkarken yakalanacağım diye.
Buraya önceden gelmiştik.
Aldım aldım kardeş.
Neyi aldın?
Şeyi kutu gibi.
Ya hiç daha paket bulamadık yine. Ege sakın yakalanma bak sen yine.
Yakaladı.
Ege yakalandı yine ya.
Baba keşke biz başka bir şey dinleyeceydin ya.
Ya sakın yakalanma dedim ben. Dilemedim zaten. Yakalan demedim ki oğlum. Neden yakalandın?
Ya hadi oyundan çıkıp bir daha giyin.
Hayır ben neden çıkacağım? Ben hala yaşıyorum, oynuyorum şu anda.
Ya baba beraber oynayalım.
Ya bekle biraz. Tamam tamam bekle, bu turu bitireyim artık.
Ha mavi ya.
Biz hala paket bulamadık bu arada.
Babamı izleyeceğim ben.
İzle beni, izle. Bak nasıl geçiyorum, bütün bölümleri gör. Ya yine mi buraya ineceğiz? Burası çok karanlık ya.
Adam ne olmuş? Ay seni izliyorum şimdi.
Arkana bakarak git.
Arkadan gelse yetişemez bize ya. Allah, ses geliyor.
Ses geliyor.
Ses geliyor. Burada.
Blue orada.
Ege. Ay, önümden çıktı gitti. Onun arkasından gideyim mi?
Git. <laughs>
Bak şuraya gitti galiba ha, haberin olsun. Bu tarafa indi. Şöyle bir bakayım. Bak sesler geliyor.
Buradan git.
Buraya girmedik değil mi daha önce?
Aa.
Biri daha yakalandı. Burada yok değil mi bir şey? Yok.
Baba az önce almıştım ben bunu.
Neyi?
Oradaki kutuyu.
Buralar gibi mi? Kutu değil, yemek paketi topluyoruz şimdi bak.
Yeah!
Ege.
Ben şey izlemeyeceğim ya.
Merdivenden çık.
Yeşilin nerede olduğunu söyleyeyim mi sana?
Aa şu an yeşil de var değil mi?
Evet.
Ben unuttum onu ha.
Ben unutmadım.
Oğlum biz bir tane bile paket bulamadık şu an ya. Biz ne... Aa yeşil orada.
Baba kaç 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 kutu olma yakalıyor.
Yeşil orada. Tamam biliyorum.
Baba baba gördü öleceğim.
Allah! Ama kutuya girmiştim.
Ama ondan o görmeden önce girmem lazım. Ünlem ünlem çıkınca üstünde görmüş oluyor.
Öldüm. Ay ay.
Baba beraber basıyorum hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi. Hadi hadi başlayalım.
Bu sefer ben oynayayım.
Tamam olur. Bu sefer bu sefer chapter iki oynayalım mı?
Neden siyah siyah yapacağım?
Olur.
İki iki.
Tamam.
Gidin.
Hadi gir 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 tamam.
Giyin giyin.
Hadi gel.
Aa, burada iki tane noob var.
Bu sefer abinle beraber oynayacaksınız, tamam mı? Hı.
Baba burada iki tane noob var.
İki tane noob mu var?
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir yediğim dersin.
Bildirimleri de açın.
Evet, bildirimleri açarsanız bir dahaki videodan haberdar olabilirsiniz.
Oo, hem yeşil hem mavi gelecek şimdi.
Evet, hayır.
Ege hazır mısın?
Şeyde kırmızı da gelecek galiba.
Hazırım.
Hayır, ilk turda başladığında yeşil ve mavi ikisi beraber gelmiyor mu?
Ben öyle bilmiyorum. Ama e, evet, yeşille mavi gelecek şimdi, bunu kazanırsak bu, bu da gelecek.
Evet. Hayır.
Kazanırsan ilk turu o şey pervaneli geliyor bir tane.
Bak başla başla
Ha
Turuncuydu galiba.
başla.
evet. O pembeydi hatırlıyorum.
Başladı arkadaşlar.
Evet.
Bakalım geçebilecekler mi ilk turu? Duhan ve Ege beraber oynuyorlar şu anda.
Şimdi lamba gibi bir şey alacağız galiba.
Evet. Onları toplayın bakalım ışıkları. Ege sen de biraz abine yardımcı ol. Sen de topla ya. Sen hiç toplamıyorsun.
Evet.
Topluyorum.
Buralarda yok. Aa birisi aldı.
Bak buradan halatla yukarıya çık bence.
Tam orada aşağıda var mı birileri diye bakacağım.
Bas buradan. Bak şurada oluyor genelde. Bak gördün mü? İki tane var orada. Ama aldı çocuk onları ya. Neyse.
Neyse gidelim.
Git yine de bak, kalmıştır belki onları toplarsın.
Aa birisi bulundu. Bu dövüştü.
Nerede bulundu ya?
Orada bir şey gördüm ben.
Yürü yürü ara sen yine paket. Daha burada kimse yok ki.
Şöyle büyüteceğim.
Görürsen öyle kutuya gir.
Baba, ben iki tane buldum.
Aa büyütülmüyormuş.
Aa kardeşin iki tane toplamış Duhan.
Gel.
Ona dedik çok az buluyor dedik. O bizi geçti.
Vallahi daha çok topladı bu sefer.
<laughs>
Şeye girsene, Go-Kart var ya, Go-Kart'ın olduğu yere falan git.
Ha tamam.
Oralarda olabilir.
Buna bineyim mi?
Bindin zaten, orada yok şu anda.
Üç tane buldum. Baba üç tane buldum.
Aa bu diğeri.
Tamam oğlum. Diğeri değil oğlum, bir tane var ondan. Nereye
Oh.
Buna binelim mi?
gidiyorsun? Yok onlarda bir şey yok.
Yeşil var yanında.
Sen kaç, geliyor, Blue geliyor.
Ah geliyor.
Sen ters tarafa gidiyorsun şu an Duhan. Bu yandan gitsene.
Orada bir şey yok ki.
Çık kutudan, ben sana tarif edeceğim, git.
Baba.
Devam et oğlum, devam et.
Laser tag. Ha buraya koyacağız.
Aa, oradan da bak. Oralara da bak.
Aga ben görmedim.
Burada bir şey.
Oh gidiyorum.
Yeşil ya buradaysa.
Teşekkürler.
Sanmıyorum ya, burada değildir.
E biz zaten buradan başladık baba.
Bir gir bakayım o kapıya sen. Oradan başlamadık biz. Oradan mı başladık?
Evet.
Ha tamam tamam pardon.
Oh az kalsın bulunuyordum ya.
Şimdi
Dikkat et.
Az kalsın ölüyordum.
gidelim.
Ölüyor, ölüyordum ya az kalsın.
<clears throat> Şu sol taraftan devam et.
Buradan mı?
Evet, oraları gezmedin.
Benim bir sürü şeyim var.
Go-kart orada işte.
He.
Oğlum ses var.
Ah.
Dönüş.
Hayır.
Yakalandın. Yakalandın. Koşman lazım artık. Çık koş, çık koş. Yürü yürü yürü, durma.
Geliyor.
Durma, sakın durma.
Geliyor.
Burayı dönünce onun görmediği bir yerde kutuya gir. Gir şimdi kutuya.
Hayır.
Koş koş koş, bırak. Gördü seni yine. E'ye bas, bununla çık bence.
Dur.
Bas bas bas. Tamam git, yakalayamaz artık seni.
Oh, yeşil burada bir yerde mi?
Görünürde yok.
Baba şurada ben şeye bindim.
Bekle. Ege dur dur bir. Ah şurada var bir tane.
Evet evet. Orada bak, onu alın.
Onu alacağım. Hayır ya.
Aldı aldı tamam. Duhan bir tane bile toplayamadın ha bu arada.
Onu alacaktım. Bu adam aldı. Ah şurada da var.
Ya.
Gördüm. Bunu bu sefer ben alacağım. Ah, burada da var. Onu al.
Tamam sen diğerine git, diğerine git.
Buna da bu gidiyor.
Kızı geç, kızı geç, kızı geç.
Ee, öndeydi benden.
Kız aldı onu da. Şu an sanırım hepsi toplandı.
Bu ne ya?
Sadece saklan şu an, ölme yeter.
Yok bir tane kaldı.
Ha, kız nereye gitti oradan? Oradan geçecek yer yok. Ha şurada kapı mı var? Ha tamam buradan.
Evet. Ege.
Ege'ye bak Ege. Yeşil ejderhasıyla beraber geziyor.
He.
Ege hepsi bulundu zaten babacığım. Şu an yakalanmasanız yeter, tamam mı?
Bir tane.
Ha bak bir tane. Evet.
Hayır verdiler, teslim etmemişlerdi.
Evet.
Teslim ettiler şimdi.
Bak oldu. elli coin geldi.
Baba.
Oy birinci geceyi atlattınız, hadi bakalım. İlk geceyi atlattınız.
Kaç verecek? Elli elli.
Evet. Bunu geçelim. Ha başladı. Evet.
Ege başladı, koş.
Başladı.
Şimdi gaz.
Şimdi gaz bulacaksınız. Gaz o tüp, tüplerden bulacaksınız.
Evet. İtfaiyecilerin kullandığı.
Ya da
Geliyor.
Tamam tamam, görmedi seni, görmedi.
Çıkayım mı? Dur ona gidiyor. <laughs>
Gitsin şimdi, çık aşağıya git. Ama oraya bir, biri girdi zaten.
Rainbow Rangers.
Birileri topluyordur şu anda babacığım.
Aa, go kart bineceğim.
Binecek mi?
Hı hı. E, niye açılmıyor bu? Heh, burada.
Aa burada giriş oğlum. Yanlış yerden girmeye çalıştım.
Ege gelsene buraya. Başlangıcın orada.
Ege abinle yarış yapın hadi.
Ya nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Hadi bekliyorum seni. Hop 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 hop.
Zaten.
Neyse Ege yerini bilmiyormuş. Sen bir tur at da sonra şu gazlardan bulmaya çalış hadi.
Bindim. Aa!
O Blue geldi oğlum. Gir kutuya gir. Kız peşinden giriyor.
Buraya girebiliyor mu?
Her yere giriyor. Neden girmesin?
Buldum bir tane.
Baba fark ettin mi? Oyunda zıplayamıyoruz ama bunda zıplayabiliyoruz.
Evet, sadece araçtan çıkarken.
Çıkmak için. Evet.
Dikkat et çıkarken. Etrafa bakın şöyle bir.
Baba ben şu an bir tane buldum.
Tamam oğlum.
Buraya giriliyor mu? Girilmiyor.
Hayır, yürü yürü. Sadece altı tane daha bulmuşlar o gazlardan.
Ah!
Biraz bulmaya çalış. Bak dedim ya sana, pervaneli sarıymış bak o işte.
Bu ne?
Turuncu sanmıştım ben. Uçuyor o, haberin olsun.
Şey hatırladım ben onu. O bizi yakalayınca yukarı sürüklüyor, sonra uçuruyor. Bir yerden sonra bırakıyor, yere atıyor.
Evet, Ege şey demişti hatta. Ege tramboline mi atlıyordun? O zaman bir şey olmuyordu.
Suda, suda şeye, oraya kadar gelince o orada zıplayacağız, sonra oraya düşeceğiz, sonra da orada ölmüyoruz.
Evet, bir yere atlayınca ölmüyor.
Burada bir şey mi geliyordu?
Oraya sakın girme Duhan. Ben bir kere girdim, Ege anlatsın sana bak nasıl biz orada canavara yakalandık.
E, bu kız girdi çıktı buradan.
Yani bir gir istersen. Belki kutuyla gezince yakalayamıyordur, öyle bir dene. Ben direkt koşarak girmiştim ve orada öldüm.
Yok ben risk almayacağım.
<laughs>
Öldü.
Kim?
Ya Ege yine mi yakalandın?
Şaka mı?
Ege ilk turda her zaman yakalanıyor ya.
A Arkadaşlar Blue içimden geçti. Ah sarı geldi.
Sarıya dikkat et, o çok tehlikeli, haberin olsun. Nasıl sesler çıkartıyor?
Ses çıkartıyor.
Duydun mu seslerini?
Aa bak kovalıyor.
Aa, orada bir tane gaz var.
O tam al alamam şu an.
Bir, iki. Biz az önce oraya girdik. Ama o şey sisli yere girmek değil mi? Çıkma kutudan, çıkma sakın.
Tamam. Aa ikisi de geliyor baba.
Ege sen de abini izlesene.
Ya abimi bulmaya çalışıyorum.
Tamam bas, onları tek tek gez, bulursun şimdi.
Dur bir dakika.
Oo, bu da içimden geçti. Her şey içimden geçti.
Buldun.
Bu abim mi?
E, kutuda olan abin evet.
Baba alacağım.
Ege çık artık Duhan.
Ya al almadım.
Aşağıdakini gidip aldınız mı? Yürü.
Evet orada. Burada da bir tane var.
Bak bak bak, gördün mü?
Ah, evet bir şey geçti.
Bir şey geçti oradan. Sana dedim ben işte, o çok tehlikeli.
Ben oraya nasıl gideceğim?
Vallahi hızlıca o sol tarafa geçti şimdi. Hızlıca koşup gidip alıp geleceksin.
Şöyle bakabilir miyim?
Büyüt bakalım. Tamam bu şekilde hızlıca bak geliyor geliyor.
Ah geliyor.
Gördün mü? Ben sana dedim burada bir şey var diye.
O ne? Moro. Aa, ben biliyorum baba. O birinci bölümde şey vardı ya.
Ne?
Birinci bölümde bir tane böyle kanalizasyon kapağı gibi bir şey var. Onun içinden çıkıyor bu mor.
Tamam. Bak o kız eğilerek mi gitti oradan?
Bak şuradan.
Nasıl gitti? Bir şeyler yaptı ama.
Geliyor.
Aa yakalandı kız galiba.
Ben bunu almayacağım ya. Şurada bir tane daha vardı.
Al al babacım al. Kutuyla git. Ya da hızlıca hemen geç. Bak o sol tarafa geçiyor ya. Sol tarafa geçtiğinde hızlıca gidip al.
Ay bu. Heh.
Şimdi sağa geçti. Diğer tarafa gittiğinde evet hızlıca girip al o zaman.
Tamam. Buraya gittiğinde alacağım. Bekleyelim. Aa geliyor.
Aa gir gir kutuya gir. İnşallah böyle yakalamıyordur ya.
Yakalamıyor.
Aa o sisli yere girmiyor galiba. E niye yakalanmıyor kız?
Ses çıkartıyor.
Bu ne ya, bu hile mi?
Yo, Roblox ile yok.
Ama kız nasıl yakalanmadı?
Bu gitsin. Sonra bu da buradan geçsin alacağım.
Kız orada eğilerek geziyor. Eğilerek gezince sisin içinde mi kalıyorsun acaba? Baksana kız hep öyle gezdi. Çık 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 yukarı çık. Tamam.
Bu mi?
Kaç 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 kaç.
Aa, bu da var.
Oğlum Blue da yanında. Blue da yanında.
Bana.
Kalk kalk.
Baba, baba git, koşmuyor.
Aa dur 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 dur.
Koşmuyor.
Tam kıpırdama. Kıpırdama. Oğlum nasıl oldu o? İçimizden geçti yine de yakalanmadık.
Ben nasıl kutu oldum?
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar oyunda ilginç bir şeyler oluyor şu anda. Ne olduğunu biz de anlamadık ya.
<laughs> Şimdi bunu...
Duhan'ın şansına.
Aa, iki tane kalmış. Bunu koymam.
Bir tanesi sende zaten.
Aa, bir şey hatırladım. Koyma yeri başlangıcın oradaydı.
Evet evet.
Çıksam mı? Korkuyorum da. Dur. Sarı geliyor.
Bekle.
Aa.
Sarı çok korkunç.
Şu an çıkabilirsin bence.
Bu arada şu ana şu ana kadar hiç yeşili görmedik.
Çık hızlı hızlı git.
Değil mi?
Ya evet belki de yeşil. Yo var aslında yeşil ama biz niye görmedik hiç yeşili ya?
Yo, evet. O kırmızı yeşil çıkarmıştı.
Başka yerlerde geziyor galiba demek.
Bak.
Ay çık kutudan çık kutudan. Ünlem işareti çıktı.
Baba yeşil orada. Yeşil orada.
Nerede? Tamam dur burada. Dur burada. Gir kutuya gir. Kutuya gir. Bekle.
<laughs> Yeşil. Aa, bu kapı buradan gidebiliyoruz. Gideceğim.
Nereye gidiyorsun?
Aa baba şu an ben koymam lazım bak. Birisi bende.
E gidip koy hemen bu, bu bölüm de bitsin çabuk.
Tamam.
Bu tur da bitsin.
Tamam gideceğim.
Dikkat et çıkarken oğlum hiç etrafa bakmıyorsun. Bak yeşil oradaymış gördün mü? O taraftan mı gitmen gerekiyor?
Bilmiyorum.
Buradan git. Buradan git yolu uzatırsın biraz ne yapalım?
Buradan gidiyorum. Elim kutuda şu an. Birisi gördüm mü hemen V'ye basacağım.
Biraz ekranı uzağa al bence. Sarı gelirse fark edersin öyle.
Burada bir yerde olması lazım.
Şöyle dön de gör. Bak gördün mü?
Hop.
Bak çık çık kutudan çık.
Bak çık. Çık. Taş.
Durma artık durma. Gir burada kutuya. Burada kutuya gir. Görmez seni şimdi. Tamam bekle öyle. O gidince diğer tarafa tekrar git yine.
Buradan. Buradan değil mi?
Evet evet. O gitsin biraz uzaklaşsın ondan sonra.
Gitti.
Tamam gitti. Koş koş koş. Önüne bak.
Koş.
Yeşil falan çıkmasın.
Arkama da bakıyorum. Böyle ikisine de bakılıyor. Aa bak baba orada gördüm. Bak.
Evet evet. Onun önünde işte. Oraya koyacaksın gazı.
Evet. Gaz.
İşte şuraya koyacaksın.
Baba kazım yok envanterde.
Aa o zaman sen onu düşürdün bir yerde. Sarı geliyor.
Geliyor. Ha, koydum.
Tamam biri bıraktı tamam.
E ben nasıl düşürdüm ki onu acaba?
Bilmiyorum ki. Geçin bu kısmında hadi oy verin. Ha Ege zaten öldü değil mi? Ege sen öldün. Oy veremezsin. Bekle sen abini izle. Şu an hangi canavar gelecek acaba?
Bilmiyorum. İzleyelim bence.
Bu ne ya? Yukarıya çıktı atlayacak orada.
Ha, buraya çıkmayı biliyorum ben.
Şey değil mi o işte? Luna Park'taki oyuncaklardan biri değil mi?
Bilmiyorum. E, kafa koptu bir şeyin. Ha?
Ha bunlar Duhan bunları e, birden fazla alamıyorsun haberin olsun.
Nasıl yani?
Sadece bir tane eline alabiliyorsun ve kutuya girdiğinde elinden düşürüyorsun onu. Yani bir evet bir bir getirmen lazım.
Bombaları mı?
Tamam mı?
Ha. Kutu olunca düşüyor mu?
Baba bak.
Evet kutuya girersen elinden düşüyor. Başladı hadi çabuk çabuk.
Bak bu, bu alabiliyor mu bunu?
Hayır oraya koyacaksın işte getirdiklerini oraya koyacaksın.
Ha tamam.
Sen bir arkanı dön arkanı dön. Tam ne tarafa gidecektik ya? Ha, o tarafa git. Bak herkes getirdi bile.
Ha, bak almışlar.
Sen çok geç kaldın.
Bak.
Geliyor sarı geliyor. Git git git. Gördü seni git.
Ünlem çıkmadı.
Tamam sen yine de git bence ama.
Ben duracağım yerimde.
Ya yakalarsa?
İnşallah yakamaz. Heh, geçti.
Yakalamadı tamam.
Gitsin.
Çık git hemen.
Şundan bineceğim.
Keşke yakalayacaktı ya.
Bindim.
Bir etrafa bakın şöyle bak orada bir tane var yerde gördün mü? Bak orada da var.
Heh, ay yeşil ama orada.
Ay yeşil var orada. Oraya girme.
Girmeyeceğim. Burada kutu olacağım.
Oğlum yeşil kutudayken de yakalıyor, haberin olsun.
Bak suda da var.
Biliyorum.
Yeşile yaklaşma.
O gitsin.
Ağacım suya da giremiyor.
E, orada kapı var, oraya da girebilirsin. Bence buraları ara önce. Bak bir tane buldun.
Aa buldum. Şimdi kutu olmamam lazım, değil mi?
Bak evet, kutu olmaman lazım. Ya kutu olursan yanına düşüyor. Kutudan çıkınca tekrar alırsın. Olur mu?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Ama yeşil orada.
Dikkat et. Ses geliyor. Ses geliyor.
Olayım mı?
Bekle.
Alacağım. Şimdi alırım onu.
Bir çıkıp baksaydın keşke. Bir kapıyı açsaydın, görseydin.
Alayım ben şunu.
Kapıyı aç, oradaysa hemen kaçarsın. Oğlum diğer tarafa da baksana.
Ah! Baba. Baba.
E sen burada kaldın. Bu kapı var ya oğlum. Heh, devam et.
Çıkmaz mı? Hah varmış.
Çıkıyor çıkıyor.
Şuradan.
Evet evet. Bak çıktın, kurtuldun.
Çıktım.
Yürü. Şu merdivenin bak, Blue yukarıda.
Baba. Blue orada.
Blue yukarıda. Ve sen şu an Blue'nun önüne doğru gidiyorsun.
Dur. Burada duracağım.
Elindeki top gitti şu anda. Nereye attın?
E yanıma olmuyor muydu?
Yanına oluyordu. İn bakayım bir. Çık bakayım bir kutudan. Nereye gitti?
Aa, yanımda oluyordu hani.
Öyle oluyordu.
Neyse başka buluruz artık. Nereye gitti acaba?
Buradan devam et böyle. Gez işte her yeri.
E, Blue şuradaydı az önce ama.
Abimin ölmesini bek.
Oğlum bir tane kalmış sadece. Senin elindeki vardı sadece, biliyor musun?
Hı hı.
Aa yok, kızın elinde.
Aa, ha, tam. O benimki galiba.
Seninki mi o?
Olabilir ama hayır, benimki sarıydı.
Hayır, seninki mavi değil miydi? Kafamız karıştı.
Maviydi işte, o yeşil, yeşil almış.
Nerede o kız?
E, bilmiyorum, benim arkamdaydı.
Kız kayboldu şu anda.
Öf ya. O koyarsa çıkarız şimdi. Ah, ah korktum ya.
Aa dikkat et, kıpırdama.
<laughs> Ya inşallah ölseydin de.
Kız gelse şu an.
Sen de her oyunda inşallah ölseydin diyorsun herkese ya.
Baba,
Ama
Neden ölüyoruz biz ya?
baba, bun.
ben herkese beraber oynamak istiyorum.
Ver bakayım, ben bakayım mı? Neyse sen al, ben ölmeyeyim ya.
Baba bir şey diyeceğim.
Sen bayağı geçtin çünkü.
Tamam. Baba, bun, bunu yaparsak şimdi o adam gelip bunu koyarsa turuncu gelecek.
Efendim? Öyle mi?
Bu da şey.
O en tehlikelisi mi?
O çok hızlı koşuyordu böyle galiba.
Hadi ya. Değmesin sana, değmesin.
Değdi, kolu değdi.
Neden öyle oldu? Deyince yakalıyor ama haberin olsun ha.
Hı hı. Şu anda sadece kızı bekliyorum.
Bence yavaş yavaş hareket et oradan ya. Yakalanacaksın şimdi. Aa kız ne yapıyor?
Ah, ah.
Kız kafayı yemiş arkadaşlar.
Oyunu bilmiyor galiba.
Şimdi yakalanacak, onun yanından geçmeye çalışacak ama bence her türlü yakalanır o orada.
Kutu olsa dur, orada bir yer var.
Sarı da geliyor pervanesiyle.
Hayır. O
O orada saklanıyor saklanıyor kız, bekle. Aa geçti.
ah koy.
Aa helal olsun kıza be, nasıl geçti?
Aferin. Oha. Yoksa acaba her oyuncu da farklı yerde mi yeşil?
Bilmiyorum ki.
Çünkü oradan geçemezdi.
Olabilir. Yok, kolunun altından geçti.
Aa, şimdi ne olacak acaba?
Duhan bir şey söyleyeyim mi? Ben senin kadar ilerleyememiştim. Sen benden daha fazla ilerledin. <laughs> Ben bu kadar hayatta kalamamıştım.
Ne oldu şimdi, ne alacağız? Şunu geçeyim.
Şeker diyor.
Suga, şeker, evet.
Şeker paketi diyor. Mutfak gibi bir şey. Ben bu bölümü ilk defa görüyorum aslında.
Ah, ah baba pervane geliyor. Ay sarı geliyor, sesi duydum. Ee, diye ses geldi. Bak.
Bak geldi. Tamam dur orada, kıpırdama.
Bak bu sesi çıkartıyor geldiğinde.
Nasıl korkunç bir ses çıkartıyor ya. Ege, sence abin ne kadar hayatta kalabilir? Tahmin et bakalım.
İnşallah ölür.
Bir kişi bulmuş Peki baba bunda aha dur.
İnşallah ölür mü? <laughs> Neden öyle diyorsun abine? Heh. Bekle. Kıpırdama sakın. Mavi geliyor.
Bunda şey şeker aldığımızda kutu olursak düşüyor mu?
Bilmiyorum. Burayı ben hiç oynayamadım. Dedim ya sana. Buraya kadar ben hayatta kalamadım. Sen benden daha fazla hayatta kaldın şu
Ben şuna bineyim.
Ben eskiden oynayınca buraya kadar gelmiştim.
an.
Bak yeşil burada.
Yeşil orada. Bak orada iki tane paket var ama.
Yeşil her zaman burada oluyor. Yeşil her zaman orada oluyor.
Sen buradan devam et yine. Bu, biz buradan geçmemiş miydik kapılardan?
Hı hı. Buradan geçmiştik.
Bak şu o yanda da bir şeyler var ama neyse.
Buradan gelmiştik ama.
Bak bir tane buldum.
Ah buldum. Dur bir deneyeceğim.
Bire bas bakayım. Bire bas. Tamam, birden fazla alabiliyorsun bunu.
Deneyeyim mi? Kutu olayım mı sence?
Ol. Ol ol, bir şey olmaz. Tamam, bu duruyor, gitmiyor.
Ha tamam gitmiyor, tamam iyiymiş.
Bire bas sen yine, elinde durmasın o.
Şimdi
Yeşilin olduğu yerde şeker paketi vardı bu arada.
sarı orada.
Sen soldan devam et.
Ben ama direkt bunu götüreceğim. Fazla almayacağım. Riske girmeyeceğim.
Tamam, devam et, devam et.
Zıplama olsa iyi olacak ama olsa.
Zıplama yok bunda. Etrafına bak oradan çıkarken. Bak.
Bak bu ne?
Al koş koş çık çık koş çık koş koş durma koş.
Bu Bak bu ne?
Oğlum kutuya girme. Kutuya girme, koş diyorum ya sana.
Oh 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 canıma değsin. Ben sizle oynamak istiyorum öldü sonunda be.
Sen de herkesten önce ölüyorsun, biz ne yapalım?
<laughs>
Lobiye dönelim.
Arkadaşlar Duhan bayağı bir ilerlemişti aslında ama benden daha fazla ilerledi ama.
Ama o pembe canavar neydi öyle?
Pembe değildim. Sen de renkleri hep unutuyorsun. <laughs> Turkuaz rengi bir şeydi, maviydi yani.
Böyle dişleri sivri sivriydi.
Evet, ben de ilk defa gördüm onu. Nasıl yakalandın ya? Ben sana koş dedim ama sen koşmadın, kutuya girdin.
Ama ama o da çok hızlı konuşuyordu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.